Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın muhteşem görüntülerin kamera arkasından sizlerin karşınızdayım. Şu an Pelin karakterini görüyorsunuz arkadaşlar. Dizinin dışarıdan çekimlerini sizlere aktarıyorum. Muhteşem görüntüler geldi. Anında sizlere aktarıyorum. Yalı Çapkını'ndan güzel kamera arkası Yalı Çapkını'nı sevenleri kanalıma bekliyorum. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Pelin karakterini seviyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, Pelin karakterinin diziden ayrılacağı bilgileri geldi bana, sizlerle aktarıyorum bu bilgilerde. Sizler de ne düşünüyorsunuz? Diziden ayrılsın mı yoksa kalsın mı? Yorum kısmında bildirebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna da basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Afra Saraçoğlu kamera arkası görüntüleri, Mert Ramazan Demir, diğer oyuncularından da muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.